Litepse kanalından herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere sadece müzik dinleyerek nasıl para kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Aynı zamanda şöyle düşünün, müzik dinlerken bir yandan para kazanmış olacaksınız. Yani bizim gün içinde telefon ya da bilgisayarda yaptığımız aktivitelerde bunları kazanca dönüştürebiliriz. Aslında bu da vaktimizin para olarak dönüşmesini bize sağlar. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Öncelikle aşağıda açıklama kısmından vermiş olduğum linkten bu siteye kayıt olacaksınız arkadaşlar. Bu sitenin uygulaması da var. Fakat bizim bu siteye sadece kayıt olmamız yeterlidir. Bu siteye kayıt olduktan sonra videoyu atlamadan eksiksiz bir şekilde izleyin ki arkadaşlar anlayabilirsiniz. Şimdi öncelikle bu siteye kayıt oluyoruz. Bu ekranda burayı bırakıyoruz. Ardından Play Store'a gidiyoruz ve Play Store'da şu uygulamayı indiriyoruz arkadaşlar. Bunun da açıklama linkini bıraktım. Bu uygulamayı indirdikten sonra tekrar siteye gidiyoruz. Kayıt olduğumuz siteye. Burada sağ üstte bulunan bu 3 çizgiye tıklıyoruz. Ardından account diyoruz. Burada bizim kayıt olduğumuz zaman burada bir kullanıcı ismimiz yazacaktır. Bunu kopyalayacağız. Kopyalamış bir şekilde tutalım. Şimdi uygulamayı açtım. Size böyle bir ekran gelmeyecek arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı açtık. Siz ilk açtığınız zaman şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi bir ekran gelecek. Buradan Pop'u seçin. Ardından username kısmına şurada kopyalamış olduğumuz kullanıcı adımızı yazalım ki biz müzik dinledikçe bakiye bizim bu sitedeki hesabımıza gelecek. Bunu yaptıktan sonra bu ekranda bulunan yerlerden buradan arkadaşlar popüler radyolar ve diğer müzikleri seçip buradan dinleyebiliriz. Bu şekilde açık da bırakabiliriz. İlla sesini açıp dinlemenize gerek yok. Sadece şu sağ üstte bulunan 5 sayısı 0 olunca size reklam izletecek ve tekrardan orası 5 olacak. O 0'a düştüğü zaman yani belli bir miktar kadar tekrardan reklam izleyip orayı yenileteceğiz. Bu sayede bizim kazanmış olduğumuz bakiyeler bu siteye gelecek arkadaşlar. Ayrıca bu sitede sadece müzik dinleme fonksiyonu yoktur. Burada yine Android site ya da Android uygulaması üzerinden Twitch yayıncılarını izleyip ekranı açık bırakarak, yani telefonunuzu açık bırakarak da buradan dolar kazanabiliyoruz yine. Buradaki Earn bölümünden diğer para kazanma yöntemleri de mevcut arkadaşlar. Burada oyun oynayarak Play Flappy Bird yazdığı yerden yine oyun oynayarak ya da Complete Offers gibi yerden anketleri tamamlayarak yine para kazanabilirsiniz. Yine buraları da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki para kazanma videoları için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.